Bugün kim geldi biliyor musun? Çiğdem.
Bizim sonumuz yok be ana. O bambaşka bir dünyada, ben başka.
Çiğdem iyi kızdır be yavrum.
O iyi, ben kötüyüm ana.
Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün. Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Ben senin ananım, anan!
Anam, güzel anam. Babam hastane kapılarında ölmedi mi be ana? Biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be ana?
Aldın da ne oldu? Kim seviyor seni? Herkes korkuyor senden, herkes nefret ediyor senden. Arkadaşlarım bile sevmiyor seni, ben bile!